Evet arkadaşlar, bugün gerçek Brookhaven vs Arap Brookhaven videosu çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arap Brookhaven bu. Gerçek Brookhaven da bu. İsterseniz ilk önce gerçek Brookhaven'a girelim. Evet. <coughs> Oyun açıldı. Bekle. Arkadaşlar, başka biriyle iç içe girmişim, yoksa benim karakterim bu değil. Evet. Evet arkadaşlar, gerçek Brookhaven'a girdik. Etrafta yılbaşı süslemeleri var arkadaşlar. Mesela buranın üst katı da bir şeyler var. Şöyle çıkalım, çıkılabiliyorsa. Evet. Buraya bir mağaza gibi bir yer yapmış arkadaşlar. Böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Araçlara şöyle bir bakalım. Arkadaşlar, böyle araçlar var. Gördüğünüz gibi. Evlerde şöyle mesela bir yere gidelim. Git diyelim. Evet, bakalım. Evlerde bunlar var arkadaşlar. Şu ev en sevdiğim ev bu arada. YouTuber evi. Şöyle. Burada da böyle evler var. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıp Arap Brookhaven'a girelim. Ben Arap Brookhaven'ı daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi anlayacaksınız nedenini. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada işte gelmiş. Evet. Evet, böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynısını yapmışlar ama Arap. Neden sevdiğimi de size şöyle göstereyim. Arkadaşlar, daha fazla araba var mesela. Brookhaven'da böyle araba var mı arkadaşlar? Tabii ki de yok. Yani hızları da çok yüksek arkadaşlar bu arabaların. Gördüğünüz gibi. Böyle bayağı iyi. Arkadaşlar, şöyle bakıyoruz. Mesela bakın, burada bir tane daha arabamız var. Arkadaşlar, böyle efsanevi arabalar var. Gördüğünüz gibi çok güzel arabalar var. Bence bu oyunu oynamaya değer arkadaşlar. Çünkü niye olmasın? Mesela burada Tesla var. Şu, yani gördüğünüz gibi bu Tesla gerçek hayatta da var. Adını unuttum ama arkadaşlar gerçekten çok efsane bir arabadır bu da. Evet, gördüğünüz gibi bayağı da iyi.
Oyuna böyle arabalar koymaları benim gerçekten hoşuma gitti. Bir de Brookhaven'da mesela arkadaşlar gittiğiniz zaman buralara çarpmıyorsunuz galiba. Evet, yanlış hatırlamıyorsam evet buralara çarpmıyorsunuz. Evet. Böyle. Bunlar Arapça olduğu için birazcık kötü. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi Arap. Ama arabalar gerçekten çok güzel arkadaşlar ve eğer araba şeyiniz varsa bunu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel. Gördüğünüz gibi gelmiyor ama bana. Şöyle al diyorum. Geldi mi bu mu? Bu değil. Evet arkadaşlar. Basıyorum ama gelmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok efsane arabalar var. Mesela bu arkadaşlar, yani oyunu oynamayın, gidin bu arabaları sürün. Yani hayatınızda hiç böyle bir araba gördünüz mü? Ya da Brookhaven'da. O yüzden arkadaşlar Brookhaven'ın bence böyle arabaları koyması lazım. Brookhaven'dan daha çok seviyorum ve daha çok oynuyorum arkadaşlar. Gayet de güzel bir araba. Ve oyun. Gayet de güzel bir oyun. Evet. Mesela bakalım arkadaşlar, Brookhaven'daki tırda bir özellik vardı. Bu tırın arkası niye yok? Olması lazım. Şöyle arkadaşlar bakıyorum arabalara ama arkası olan tırı bulamadım. Evet arkadaşlar, o zaman şu arabayı alıp bir evlerin yanına gidelim. Evler nasılmış bakalım. Şöyle. Evler nerede? Evet. Arkadaşlar aslında şuna basarak gidebilirim ama ev tuşuna. Ben böyle arabayla gitmek istiyorum. Evet, şu anda ilerliyoruz. Bayağı da hızlı arabalar arkadaşlar. Brookhaven'daki arabalar böyle drift bile atamıyor yani. Evet. Ya niye hep çarpıyorum arkadaşlar bilmiyorum çünkü araba hızlı diye arkadaşlar bütün gaza basıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar da evler. Burası da uçak uçuyor. Evet. Şuradan bir tane evi spawnlayalım arkadaşlar. Evet, mesela bu ev. Bu arada Brookhaven'da böyle bir yer var mıydı hatırlamıyorum. Şu kısım. Son güncellemede gelmiş olabilir. Uzun süredir oynamıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evler de çok güzel. Evler de yine Brookhaven'dakilerin neredeyse aynısı. Mesela bakın şuradaki ev mesela efsane. Hepsi çok güzel ama arkadaşlar birini spamlamam lazım. O da bu olsun.
Farklı evleri de spamlamamı istiyorsanız ya da şu arkadaşlar. Şunu alalım. Evet, gördüğünüz gibi buradan da düştük. Gerçek Brookhaven'da da oluyor bu arkadaşlar ve ev geldi, gerçekten çok efsane bu arada. Ev şöyle kapı açılıp kapanma efekti yok ama o sıkıntı. Şöyle zoomlayalım, bunlar Game Pass'li galiba. Evet. Ben Game Pass'li. Şöyle ev diyelim, kilitleyebiliyor muyuz? Bakalım. Evet, kilitli şu anda. Şu anda girip çıkabiliyorum. Nasıl kilitli bilmiyorum arkadaşlar. Pek değişik bir oyun. Yani evler kontrolü birazcık değişik. Şöyle bakalım bunlar çalışıyor mu? Çalışıyor galiba. Su açılmıyor. Şöyle üst katlara çıkalım. Bu arada havuz da var arkadaşlar evde. Niye ama niye çıkılmıyor? Bakalım, belki evi kilitlediğim içindir. Kilidini açalım. Bir daha gidelim. Başka yerden mi gidiliyor anlamadım ki. Evet, neyse. Aa, arkadaşlar buralara da girilmiyor. Neden? Bakalım üst kata çıkalım. Farklı odalara giriş yok galiba. Şöyle çıkıyoruz. Her katta zaten farklı bir oda var ama arkadaşlar ben şu en alt odadaki şeye sinir oldum. Niye girilmiyor? Basıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odaya girilmiyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama mesela gördüğünüz odaya girilmiyor. Bu odaya da girilmiyor. Buraya nasıl gireceğiz? Hiçbir fikrim yok. Ev diyelim. Garajın kapısını da açamıyoruz galiba. Ve garajın kapısı da açılmıyor. Ve buradan da çıkış yok. Arkadaşlar çok değişik bir oyun. Yani evleri çok değişik. Evleri beğenmedim arkadaşlar. Yani belki de bu evi beğenmedim. Ama arkadaşlar ben bu evi hiç beğenmedim. Arabaları çok güzel yapmışlar adamlar ama bence buraya da başka bir şey yapsalar değildi. Bak mesela bedava havuzu var, jacuzzi var. Şöyle bunun da ışığı yanmıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu bu da çalışmıyor. Ya da ben çalıştıramıyorum. Bakalım arkadaşlar, buraya da girilmiyor. Oyun çok garip arkadaşlar. Evler asıl bayağı bir garip. Burada saklambaç oynarken bu oyunda saklambaç oynarsanız buraya saklanabilirsiniz ama. Arkadaşlar, siz hangi oyunu daha çok beğendiniz, yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.